Hocam.
Selamlar.
Maç değerlendirmesiyle başlayalım. Varsa soru alırız. Daha sonra buyurun hocam.
Bugün e, iyi başladığımız bir oyun. E, yine alışkanlıklarımızın karşılığında e, kaybettiğimiz bir oyun. E, geçen hafta iki sıfırdan iki ikiye gelen bir oyun. Bu hafta yine bir sıfır öndeyken, iyi oynarken, oyunun kontrolü bizdeyken yine planımızda olmayan bir oyunun içinde yırtılıp yediğimiz bir gol var ki e, bu çok çalışıp yediğimiz gollerden bir tanesi, çalışıp yemememiz gereken gollerden bir tanesi. Ve tabii her zaman olduğu gibi on yedinci golümüzü yedik bugün. E, ikinci golde yediğimiz gibi bu sene on yedinci oldu. E, bu alışkanlıkların bu süreçte toparlanması gereken bir dönemdeyiz ki e, Ankaragücü maçından sonra bir sohbet esnasında böyle bir daha gol yemeyeceğiz, yememeliyiz demiştik. Bunu e, hem yönetimle hem e, arkadaşlarımla hem futbolcularla hep beraber paylaşmıştık. Ama maalesef bugün yine aynı sahne ortaya çıktı. Bu problem değil, yiyebilirsiniz ama bizim takımın kırılganlığı, dış saha kazanamamaktan kaynaklanan bu kırılganlığı oldukça fark edilir bir şekilde yine ortaya çıktı. Herkes düştü, bıraktı. İkinci yarı çıkarken soyunma odasındaki motivasyonumuz, maçı kazanma arzumuz yüksekti. Ama tepki olarak oyunda bir tepkiyi göstersek de bunu devam ettirebilecek üst üste e, takı, karşı rakibe kabul ettirecek anlarımız yine kırılarak, kırılarak geçildi. Ve tabii on kişi kaldıktan sonra yine sonucu almak için uğraştığımız dakikalar bize yetmedi. Rakibi kutluyorum ama şu bir gerçek ki biz iyi bir takım, iyi kadro, iyi oyunculardan kurulu bir takım. Kesinlikle bütün oyuncuların oyunculuk vasıfları yüksek ama bunu psikolojik performans olarak sahada üstün bir şekilde tutabilmek ve tutunabilmek adına kırılmalar yaşayan bir takım. E, futbol süreç yönetimi, bu süreç yönetiminin en zor tarafı da psikolojik kırılmaları giderebilmek. Biz de bununla ilgili çalışmaya devam edeceğiz. Önümüzde oynayacağımız e, şampiyonluk yarışındaki adaylardan bir tanesi. Dört gün sonra bu maç var. Bununla ilgili çok hızlı bir şekilde dönüşüp e, özellikle takımın mental olarak bu maça hazırlanmasını sağlamak e, ve bunu mental olarak ne kadar önemli bir şekilde e, saha içinde duruşumuzun bize getireceği katkıları söylemek zorundayız. Kendi sahamızda bunu yapabilen bir takımız, yapan bir takımız. Umarım e, ki ben oyuncularıma söylüyorum, artık sorumlusu benim. Sizinle biz kırk beş gün geçirdik ve ben bu mental tutumunuzu sizden ortaya koymanız halinde e, gerisini bana bırakın diye hep e, söylüyorum ve bunun e, karşılığı olacağını da düşünüyorum. E, bu biraz fazlasıyla canımızı yakan bir maç oldu. E, toparlayıp e, o maça da e, iyi mücadele eden ve puan almak için, puanlar almak için oynayan bir takım olarak sahaya çıkacağız.
Varsa soru alabiliriz.
Teşekkür ederim. Çok mersi. İyi akşamlar.
Önde aldım.